Oyun oynuyor çocuklar değil mi? Oyunlarda hep şiddet var. Yani hepimizin izlediği o çok meşhur olan bir çizgi filmi söyleyelim. Bir tane kedi var, bir de fare var değil mi? Hatırladınız, ismini söylemeyeyim. Konusu ne? Şiddet, şiddet, şiddet. Öyle değil mi? Sürekli şiddet var. E şimdi çocukların şu anda oynadıkları modern oyunlar var. O oyunlarda ne kadar kişiyi öldürürse o kadar fazla puan kazanıyor. Ne kadar fazla kimseyi öldürürse o kadar mutlu oluyor. Ne kadar fazla kişiyi öldürürse o oyunda başarılı oluyor, kazanıyor. E şimdi bu çocukların oyunlarında sadece bunlardan ibaret değil. E televizyonda filmler var, diziler var. E dizilere bakın şimdi ne olur? Hep mafya dizileri. Hepsinde silah konuşuyor, çatışma var, kavga var, gürültü var, tehdit var, kaçırma var. Efendim şu var, bu var. Her tarafı kan almış götürmüş, öldürme almış götürmüş, vurma alıp kırma almış ortalığı götürmüş. E şimdi çocukluğundan itibaren şiddet içerikli çizgi filmleri izleyen bir çocuk, şiddet içerikli oyunları izleyen bir çocuk, büyüdüğü zaman da efendim mafya dizileriyle, kavga gürültülü dizileri, filmleri izleyen bir insan bilinç altına şiddet, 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 şiddet yerleşiyor. Ufak tefek hoşuna gitmeyen bir şey olduğu zaman nasıl tepki vereceğini o çizgi filmlerden, dizi filmlerden öğrendiğinden dolayı ya levyeyi kapıyor, ya sopayı kapıyor, ya silahı kapıyor, ya döner bıçağını kapıyor, ortalığı kan götürüyor. Allah korusun. Dolayısıyla çözüm nedir? Çözüm beynimizi de, zihnimizi de, kalbimizi de, duygularımızı da, düşüncelerimizi de besleyeceğimiz yer, alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun kitabı KUR'AN-ı Azimüşşan'dır. Ve yine alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun rahmet olarak göndermiş olduğu peygamberinin ahlakıdır, sünnetidir, hadisleridir, yoludur.